Evet arkadaşlar, ben şimdi Şanzelize sokağındayım. Size şöyle birazcık göstereyim. Şurada Dior var. Ama tadilata girmiş. Tadilatlı şu an. Şurada Louis Vuitton var. Yakınlaştırayım. Louis Vuitton var. İşte şuradan şöyle gösterirsem de böyle. Evet arkadaşlar, böyle Şanzelize sokağı burası. İşte gördüğünüz gibi Şanzelize var ve Şanzelize'nin direkt karşısında da size ben bunu anlatacağım daha sonra bir tane anıt var. Onu da eve gidince anlatacağım. Şimdi ablam geli bekliyorum. Ondan sonra size sessiz böyle güzel size böyle güzel bir tane Şanzelize vlogunu anlatacağım.
Paris'teki en havalı Apple binası, içerisi çok güzel. 2017'de teröre kurban gitmiş bir polis anıtı açık bırakılmış ve arkada da Türk Hava Yolları'nın eski binası var. Fakat şu an kapatılmış. L'Occitane ve Pierre Hermé yan yana. Solda da Starbucks'a açılan bir pasaj. Aman diyor, ben bu çocukları tanıyorum sanırım. BTS Fransa'da statta konser vermişlerdi. Türkiye'nin Dilar'ına benzeyen Fnac adında bir mağaza gelip almak isterseniz. Ay, Guerlain'in vitrindeki çiçekler harika, çok güzel. Ben burayı ilk gördüğümde bayılmıştım. Çok güzel parlıyorlar. Çok güzel, çok beğendim.
Starbucks'ın kekleri müthiş, harika ama biz sadece kahve içtik. Çünkü hava çok sıcaktı. Evet arkadaşlar, şu an video editliyordum size ve şunu unuttum. İki tane şey söyleyeceğim. Birincisi arkadaşlar, videonun başlarına doğru, yani ortalarına doğru size Şanzelize'de bir kutlamanın olduğunu söyledim. Onun aslında evet bir kutlama ama önceki yıllarda, yani çok çok eskilerden askerler öldükten sonra, şehit olduktan sonra onlar adına bir anma yeri yapmışlar böyle. Anma yeri denmez aslında ama onun gibi küçük bir yer yapmışlar. Şu Arc de Triomphe'un tam ortasında böyle ateş vardır. Onun resmini şu köşeye koyarım. Ateş var ve etrafında çiçekler var. Oraya dokunulması yasak. Ve ona çok değer verirler. Onun ateşinin sönmemesini isterler. Yaz kış o ateş yanar. Onun dışında arkadaşlar video bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Aşağı yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone butonunun hemen yanındaki zile de basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz aşağı yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda böyle şeyler yapmaya çalışacağım. İyi günler. Bye bye.